Bismillahirrahmanirrahim. Eyahsebul insanu en yutrake suda. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem inne ahabbel ameli ilallahi edvemuhu ve in qalle fîmâ kal ev kemâ kal. Muhterem Müslümanlar, kainatta her varlık belli bir amaca yönelik yaratılmış. Varlıklar içerisinde akıl ve iradesiyle seçkin bir yere sahip olan insan da yüce bir gaye için dünyaya gönderilmiştir. Cenab-ı Hak bu hususu insan kendisinin başıboş bırakılacağını mı zanneder ayeti kerimesiyle bizlere haber vermiştir. Aziz müminler, İbadet samimi bir niyetle İslam'ın emir ve yasaklarını gözetmektir. Yüce Rabbimizin verdiği sayısız nimetlere şükretmektir. İbadet, imanın hayata yansımış halidir. İnsanı kötülüklerden koruyan bir kalkan, huzura ve mutluluğa ulaştıran bir kılavuzdur. Kıymetli müminler, ibadetler sadece kişiye değil bütün bir topluma iyilik ve hayır getirir. Evet, namaz kişiyi hayasızlıktan, günahlardan, yanlışlardan korur. Bununla birlikte mümin namaz kıldığı halde Allah'ın emir ve yasaklarını çiğnemeye, ailesine, komşusuna ve diğer insanlara eziyet etmeye, iftira etmeye devam ediyorsa kıldığı namazları gözden geçirmelidir. Zekat, insana paylaşmayı, ihtiyaç sahiplerine destek olmayı, cimrilik ve tembellikten arınmayı hatırlatır. Müslüman bencillik, cimrilik, hırs, haset, israf, faiz, gurur ve kibirden uzaklaşmadığı müddetçe zekatın gerçek mahiyetini kavrayamamış demektir. Hac, insanların Allah katında bir tarağın dişleri gibi denk olduğunu, tevhid ve vahdeti, marifet ve hikmeti, mahşeri ve hesabı hatırlatıyorsa amaç hasıl olmuştur. Oruç insana takvayı ve sabrı öğretir. Şayet mümin yalan söylemeyi, gıybet ve dedikoduyu, iftirayı, insan öldürmeyi, hak hukuk yemeyi, kul kamu hakkı yemeyi sürdürüyorsa, hadis-i şerifte işaret edildiği üzere oruçtan kendisine sadece açlık ve susuzluk kalmıştır. Değerli müminler, ibadetler sadece belli bir zaman ve belli bir mekanla sınırlı değildir. Aramızda sevgi, saygı, şefkat ve merhameti yaymamız, iyiliği yeryüzünde hakim kılmak için gayret göstermemiz de bir ibadettir. Adaletin temsilcisi olmak ibadettir. Güvenilir insan olmak ibadettir.
Temsil keyfiyetini, Kur'an'ı, Resulullah'ı en güzel yaşamak ibadettir. Aile fertlerine karşı sorumluluklarımızı yerine getirmemiz, onlara şefkat ve merhametle davranmamız, yetim ve muhtaçları sevindirmemiz ibadettir. Rızkımızı helalinden kazanıp helal yollarda harcamamız da bir ibadettir. Çalışmamız ve üretmemiz, vatanımıza, milletimize ve tüm insanlara faydalı olmamız, bütün insanlığa faydalı olmamız da bir ibadettir. Yeri geldiğinde insanlara eziyet veren küçücük bir engeli yoldan kaldırmamız dahi ibadettir. <clears throat> Aziz kardeşlerim, Müslüman için ibadetin olmadığı bir hayat düşünülemez. Kulluğunuz ve niyazınız olmasa Allah size ne diye değer versin buyuran Yüce Rabbimize ibadet etmek, onun rızasını kazanmak, sevgisine nail olmak bizler için kazançların en büyüğüdür. Öyle bir ibadete nail oluyoruz ki, beş vakit namazını eda eden bir insan, namazın aralarında yapmış olduğu dünyevi meşgaleler onun için bir ibadet hükmüne geçmektedir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin Allah katında amellerin en sevimlisi az da olsa devamlı olanıdır hadisi şerifi gereğince ömür sermayemizi ibadetlerle, salih amellerle değerli kılmak, karşılığında da ahiret yurdunu elde etmek ne kıymetli bir kazançtır. Çocuklarımıza güler yüz, tatlı dille ibadet alışkanlığı kazandırmak onlara bırakabileceğimiz en değerli mirastır. Hutbemizi insanlığın iftihar tablosu, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu duasıyla bitirmek istiyorum. Allah'ım, seni zikretmek, sana şükretmek ve sana güzelce ibadet etmek için bana yardım et. Amin. Ala inne ahsanel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam.